BigBossLayf haftanın anları. Ben o hafta hiç yayın açmadım ki ya doğum günü makarasından. Kanmayın arkadaşlar, oradan daha çok para kazanacak. <laughs> Ne fark ediyor, ne fark ediyor? Ne fark ediyor? Buradaki de bana geliyor, oradaki de bana geliyor zaten. Aynı yayını yapacağım. Allah Allah.
Sen nasıl 10'uncusun lan? Ben trollüyorum.
Hepsini düşürdü. Şizo sen de
Döneceğim. Aa. Ulan bütün videolar birbirine girdi ya.
Ya heyecanlan heyecanlan olur öyle.
Onlar çoluk çocuğa karıştı artık. Reis yıllar oldu. Tuğba bir ben karışamadım be.
Param.
Oğlum bak Rem Karal.
Kafaların videosunu çok bitiresim de gelmedi ama. Bitirmesek mi?
Yarına mı saklasak?
Bir sümkürsem mi?
Sümkür.
Olur.
<clears throat> Yetmez inan bana da.
Diğer versiyonu gerçekten daha iyi bu arada. Cidden çok daha iyi.
Senden çok daha iyiyim. Ne koydu o. Diyor ya işte.
Vales'in dediği gibi.
Ha aynen.
Bu iş burada bitmez.
Esra...
Ben lavaboya gidiyorum.
Görüşürüz. Esra, Efe bunu bizim o gruba atmamış mıydı ya?
Yo, gruba atmadı bunu bana. Efe de atmadı ki.
Nereden aldın lan?
Ben alırım.
Ha? Lan sen var ya. İlkonik. İlkonik. Eyvallah. Ey ne yapıyorsun? <laughs> Çocuk piyancı yazdı. 10 dakika time out yedi. <laughs> Koptum amına.
Aga be. Ha.
Hoş geldin.
Adam akıllı.
Jirox bitiriyor bro. Jirox bitiriyor. Adam ambulans almış ya kanka.
İzle. Hacı maçı getto, hinari getto. Neydi lan o şarkı? Kimden sesim sekiyor? Onurcan. Yakaladım seni.
Pardon. Pardon.
Ne?
Vassiktir.
Ne? Ferit? Kapat eki.
Bitmiş bitmiş.
Oğlum nasıl yani?
Kesin ile.
Double door,
Kesinlikle.
Oğlum şurada ölen adamı ben görmedim bile bak, görmedim.
Bitmiş bitmiş.
Double door, double door.
Double door sol.
Last player standing. Spike down B.
Bak.
Oyunu var ya, oyunu var ya. Benim Batum. Batum malgaçım, Rusum. Oyunu açmış böyle kitap gibi okuyor. <laughs> Zaten bir de kitap okur gibi oynamıyor.
<laughs>
Ya anladım anladım. Tamam, arkadaşını izliyormuş. Kusura bakmayın. Senpai Batu'nun arkadaşı açmış kitap gibi okuyor.
Aynen öyle.
Gardiyan kurt fena.
İlla bozacaksınız. Ne olurdu lan Batu oynuyor. Ben öyle sandım ilk başta. Bozmasaydınız ne olurdu?
Olsun be.
Bro. Sen benim oyundan zevk.
Bu ne?
Ya bunu geçen gün Jirox'un yayınında oynadım. Ben de ilk kez bu GTA playlist'te. Bayağı sarıyor. Belki bizde de oynarız. Ama şöyle tatlı bir ekip yapalım ona. İlkan, sen de o iş.
Efendim. Ha?
Sen de o iş.
Oha, neden?
Ya tamam tamam diyecek, sana kitleyecek zaten Esra. Yani.
<laughs>
Ulti ne kadar kötü bir ulti.
Kötü bir şey yaptım sandım.
Ferit ne yapıyor?
Başka? Orada. Yük kalmadı.
Kanka ne?
Anlayacak diyorum.
Sıra sende. Evet.
Alaya var ya, bir ok atıyorum adamın aklını alıyorum koyayım. Bak izliyorsun. Öyle bir şey olması gerekiyor. Ana.
Oğlum biz bu klibi izledik. Bu klibi nerede izledik?
Evet.
Başka bir funny moment'ta izledik galiba.
Orada ama takılacağı yer varmış kanka.
Manyak mı?
First find the zip tie that's holding her head on and you'll
Çocuğun boynuna bir şey olacak.
Then you can just remove the head. The stuffing got compressed.
Siktir. Siktir. Aklımız gitti. Beyler bakın bakın Rus nasıl oynayacak şimdi. Bak. Ne oldu?
Uzatsak gitmez işte.
Al işte.
Adam soru işareti
Orası değil ki abi.
atıyor. Bro. Ya ben yayıncı olmasa anasını avradını söverim.
Bu arada.
Geri zekalı çocuğu ya. Oyun içinden sövemiyorum. Geri zekalı bütün gün kule altında ateş püskürtüp dilendin kodumun aptalı seni.
Dilenecek ya.
Aynen bu adam dilenecek üstüne.
Gol be!
Yarın LoL oynayacaktık.
Direkt yapıyorlar bu arada.
Mbappe gol attı Mert abi, gördün mü?
Ay! Kendine bağırıyor ya bir de haydi.
Gol attı Mert abi, gördün mü?
Oğlum biraz pro acting ya. Biraz pro davran ya.
Ay!
Ölme ölme ölme. Ya biz ne zaman Valo oynayacağız ya?
Seni banlat.
Helal lan.
Aç diyorsan açalım. Çocuk bize bir senedir diyor açın bana.
Aç kanka aç.
Korktum lan.
Yok olmaz, Sijo sana söylemiş.
Bak sabahları ben.
Ya.
Şakayı ben yapmışım gibi sanki.
Evet abi. Evet, diskalifiye abi.
Kalkamadı. Ben zaten izlemek.
Yemek sepeti kodu yok mu ya? Yayında acıktım. Orhan hemen ayarlayalım ya kardeşim senin yeter ki karnın doysun amına koyayım. Ben bir sponsorluk sözleşmesi imzalayayım yemek sepetiyle. Adama bak ya. Yok yok. Aylardır söylüyoruz.
İstiyordum abi.
Doğru. Kısa. Ha benimki aynen anan.
Ya Eren.
Ya Eren.
Efendim arkadaş.
Eren BigBossLayf editinde de çıktın.
Ünlüyüm abi. Tabii.
Fein ya. Harbi bir Fein oynayalım artık. Kaç aydır aynı muhabbet oynayacağız
Neden oynayamadığımızı da açıklayalım mı Çete Efe Uygaç?
Esra. Şu an bekle lan bekle.
Bekle lan. Bekle lan.
Dur ya. Hatta chat'e de isteyeyim bir sonraki yayında. Dur ben Kemal abiye yazıyorum. Aa.
Tamam.
Dur yazayım ben. Kemal abi. Kemal abicim. Bana yayında dağıtmalık ve biraz da ekibim için
Kod.
BNG kodu verir misin acaba bir sonraki yayın için?
Şimdi Efe kardeşim sana
Evet. O abi ne olur lan.
Görünmez cadı.
Artık alışıyorsun sisteme. Sisteme alıştığın için bazı şeyler artık senin şey yapmıyor. Eskiden üzülüyordum da şimdi artık buradan geliyor, buradan çıkıyor. Çünkü adamın boş olduğunu zaten anlıyorum ben yani.
Sen de arada artık laf sokmaya başlamışsın. Ben internette gördüm Valorant'ta.
Ya,
Oğlum bu mal lan bu. Bunun ne iş var bu oyunda böyle?
Lan maldan anlıyorsan gel tut benimkini de bakalım.
Oğlum bu mal lan bu. Bunun ne iş var bu oyunda böyle?
Lan maldan anlıyorsan gel tut benimkini de bakalım.
Ya bu adamı nasıl
Beklemiyordum. Harbi beklemiyordum.
Ne hale getirdiniz ya? Bu adam böyle bir adam değildi ya. Yemin ediyorum.
Gel maldan anlıyorsan tut benimkini de bakalım. Bundan sonra bana mal diyene bunu diyeceğim.
Burası var ya bir jungle gibi, hayatta kalmak için anladım. Bunlar gerekiyor işte, ne yapsın abim?
Değil. Al ama bu çakmakların hepsini şuraya taşı ki. Kanka biri bende dursun, biri sende işte ya.
Buyur arkadaşım.
Teşekkür ediyorum.
Bu hareketi her seferinde kopuyorum ya. Kemal abiden cevap geldi. Selamlar. Tabii ki ne demek demiş.
Sağ ol abi.
Arkadaşlar Bir Bino Game kalp alabilir miyiz? Çok teşekkürler.
Sağ ol abi.
Bir de takip mi etsek?
Aslında bu kadar kolay olduğunu öğrendim.
Evet, evet.
Bu kadar kolay zaten Eren.
Bende de Krav Maga var birden.
Dur göremedim. Chat'e bakıyordum. Bir daha görmem lazım.
Bende de Krav Maga var, birden yapıştırıveririm.
Berkay çok güzel yer bulmuşsun lan.
Evet, Ali Tamer'deyiz.
Ha.
Evet. İtme ha, sakın itme.
Ali Tamer.
Suya.
Bakalım bitirebilecek mi?
Ha bir geliyor. Geldi.
Aa geçtim arkadaşlar, Geldim buraya.
Evet.
Sana girişe bak.
Bu çocuk var ya bütün
Ya bu yayından, bu chatten bir Ali Tamer geçti ya.
Sen oyundan bir kenara geçip bana vurmayın, ben de size vurmayayım diye ağlıyordu.
Sadece Ardal değil ki abi, sarı tırnak, sarı diş, kaptan sarı diş.
Ben son sen, ben son
Geç geç. Evet. Bak gelin kamyonlarla anlaşalım. Kamyonlarla anlaşalım. Bak kamyonlarla anlaşalım.
Bu kim?
Kamyon.
Murat abi bak ne yapıyoruz biliyor musun?
Bak beraber beraber.
Ben seni
<laughs> Bak hepsi <laughs> topukluyor soldan, görüyor musun?
Murat abi bak ne yapıyoruz biliyor musun?
Bak beraber beraber.
Ben seni götürüyorum.
Eyvallah Kemal. Lan nerede? Aa, öbür taraftaymış bu sefer.
Murat abi burada bıraktım seni.
Ben dediğim iş işte.
Attı bu oyuna. Bitti oyun GG.
Allah razı olsun.
Pembe takım çok kötü galiba ya.
Uf.
Çok iyiyiz abi.
Şu movement'ları görüyor musun?
İnanılmaz bir şey ya gerçekten. Hemen arkanda. Bak abi ben giriyorum izninle. Hakkını helal et.
<laughs> Nasıl yani?
Evet.
Zart.
Böyle bir şey gerçek olamaz.
Zortlu.